Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir inceleme videosuyla sizlerleyim. Uzun zamandır teknolojik ürün incelemesi gelmiyordu arkadaşlar. Biliyorum sizlerin de bu videolara çok isteğiniz var. Ben de bu yüzden sizleri daha fazla bekletmek istemedim ve sizlere harika bir ürünle geldim. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün Samsung'un akıllı tableti olan Galaxy Tab S sekiz Ultra inceleyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar benim bu tableti almamın asıl sebebi okul için. İlk defa bir ürünü okul için aldım arkadaşlar. Çünkü okulda işlenen dersler slide üzerinden işleniyor. Ve bu slaytları hocalar hızlı bir şekilde geçebiliyor. Bu sürede de deftere yazmak biraz uzun ve zahmetli oluyor. Daha doğrusu benim açımdan böyle. Çünkü benim kalem yazım klavye yazımdan daha yavaş. Peki bu tabletin klavye ile ne işi var? Yani bu tablette klavye ne arar diyeceksiniz. İşte orada da arkadaşlar bu yanımda görmüş olduğunuz e, tabletimizin arkadaşı olan mükemmel bir aksesuar var. Bu aksesuar arkadaşlar, daha doğrusu bu tabletin en büyük özelliği bilgisayara dönüşebiliyor olması. Ki onu da sağlayan aksesuar bu arkadaş. Diyeceksiniz ki sen neden tablet aldın? Senin bilgisayarın yok mu? Laptopun yok mu? Onu götürsene diyeceksiniz. Arkadaşlar laptopumu kullanmamamın iki sebebi var. Birincisi e, benim laptopumun bataryası biraz e, knockout olmuş durumda. <laughs> Çünkü e, ilk zamanlarda biliyorsunuz ben ondan videolar çekiyordum, ondan oyunlar oynuyordum ve bundan dolayı da pilini biraz sömürdüm. E, ikinci bir sebep de bilgisayar gerçekten çok ağır arkadaşlar. Yani onu taşırken cidden e, çok zorlanıyorum ve bilgisayarın da herhangi bir koruma şeyi de yok. Hani vurduğunuz zaman geçmiş olsun. Direkt yani iptal. Böyle bir riski almaktansa e, böyle daha iyi bir ürüne başvurmak bence çok daha mantıklı. Ve görmüş olduğunuz gibi bir arkadaşı daha var arkadaşlar. Bu arkadaş az önce söylediğim gibi bu tableti bilgisayar moduna sokuyor. Peki diyeceksiniz bu tablet nasıl bilgisayara dönüşüyor ya da bu nasıl onu bilgisayara çeviriyor? Bu görmüş olduğunuz gibi bir kap arkadaşlar aslında. Yani bunun bir kabı. Ama bu kap bilgisayar haline bu tableti dönüştürebiliyor. Nasıl olduğunu da anlatacağım ama önce kutu açılımlarına geçelim. Ee, isterseniz önce tabletten başlayalım. Bunun esprisini sona saklamak istiyorum ki heyecan artsın biraz. O zaman ilk tabletimizi açalım. Evet arkadaşlar, tabletimizi açıyorum. Şöyle. Şöyle kutuyu açmadan önce kutu tasarımını da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ilk yüzeyde bizim tabletimizin e, görüntüsü var. Diğer tarafları boş. O yüzden hani e, kutu tasarımında çok fazla bir detay yok. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Evet. Oo, <laughs> çok güzel. Şöyle, evet. Buradan tabletimiz çıkıyor. Bunu şimdi şuraya koyuyorum. Sonrasında burada bayağı bizi bölmeler karşılıyor. Evet. S Pen'imiz arkadaşlar. Bu tabletimizin en güzel aksesuarlarından bir tanesi. Kalemimiz. Koydum buraya. Bakalım buradan neler çıkıyor. Şöyle.
Evet, bu zannediyorum ki şarj kablosu. Evet. Evet, bir tane arkadaşlar Type-C şarj kablosu çıktı. Evet, buradan da he, evet, bu da arkadaşlar sim kart açıcı. Evet, buradan da bir tane sim kart açıcı çıktı. Aslında arkadaşlar bu tablette sim kart yok. Ee, bu tablete harici olarak bir de hafıza kartı takabiliyorsunuz. Of, yanlış, şöyle bir tablet alalım elimize. Oy, <laughs> şöyle jelatini de şöyle bir açalım. Şuradan açılıyormuş. Şöyle cırt cırtları var. Evet. Of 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 of. Uf, uf, uf. Ne diyorsun ya? Arkadaşlar işte Samsung Galaxy Tab S sekiz Ultra. Ya bir şey diyeyim mi? O kadar güzel ki, o kadar büyük ki. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Çok büyük ya. Bir şey diyeyim mi? Harbi çok iyiymiş. Yani dedikleri kadar varmış. Teknik özelliklerini de arka-, anlatacağım arkadaşlar. Teknik özellikleri cidden arkadaşlar çok iyi. Evet arkadaşlar, tabletimiz işte bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Yalnız bir şey diyeyim mi? O kadar hafif ki yani çok iyi ya. Ya o kadar hafif ki gerçekten al çantanı git götür ya. İstediğin yere götür ya. Şurada jelatinleri varmış. Dur şunları da şöyle bir çıkaralım. Yani şöyle söyleyeyim. Bir bilgisayarın, e, yarı katında bir ağırlığı var arkadaşlar. Cidden o kadar iyi ki. Ya bu bir şey diyeyim mi? Bu cidden bilgisayar ya. Bu harbi harbi bilgisayar. Yani taşınabilir ve hafif bir bilgisayar arkadaşlar. Arkadaşlar tabletimiz arkasında da şöyle bir yer var. Görmüş olduğunuz gibi burada da kamerası var. Bu arada kamerası inanılmaz çekiyormuş arkadaşlar. Onu da test edeceğiz. Şurada da arkadaşlar kalem takma yeri var. Evet, şöyle isterseniz tabletimizi artık bir açalım. Etkileşime sokalım. Bakalım tabletimizin açılma hızı nasılmış? Hep birlikte görelim. O zaman hazırsanız açıyorum arkadaşlar. Bak tık tık anında açıldı ya. Oo, çok iyi. Evet arkadaşlar, tabletimizi açtık. Az önce e, bir kurulum yapmam gerekiyordu. Kurulumlarını yaptım ve tabletimiz açıldı. Evet, tabletimiz açıldığında zaten görmüş olduğunuz gibi böyle bir ekranla bizleri karşılıyor. Şöyle hemen açalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tabletimizin ekranı, ana paneli bu şekilde. Ekran olarak bir bilgisayardan farksız ve e, ağırlığı cidden inanılmaz arkadaşlar. Tam yedi yüz yirmi altı gramlık bir ağırlığı var bu e, arkadaşın. Bu arada kalemi de şöyle göstereyim. Kalemi gerçi az önce göstermiştim. Kalem bu şekilde arkadaşlar. Kalemi taktığımız yer de burası. Peki burada bu kalem nasıl duruyor? Bu kalemle bunun bulunduğu yer mıknatıslı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın.
İşte bu kadar, bitti. Ve kalem de şarj olmaya başlıyor. Aynen bu şekilde. Burada da görmüş olduğunuz gibi kamera var arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş teknik detaylarına geçelim bence. Ama ondan öncesinde bu tabletin nasıl bilgisayara dönüştüğünü, yani bilgisayara dönüşmek için kullanacağı ekipmanı sizlere göstermek istiyorum. O yüzden de hızlı bir şekilde şu kabı açmak istiyorum. Bu arkadaşı açmak istiyorum. Bakalım bu arkadaş bizim bu tabletimizi nasıl bilgisayara dönüştürüyor? Hep birlikte görelim. Hadi bakalım. Oo, bu da çok güzel. Bayağı iyi ya. Evet arkadaşlar. Kabımız böyle görmüş olduğunuz gibi. Şurasında gene aynı şekilde kalem takma yeri var ve burada da kamera kısmı var. Şöyle açıp size daha güzel bir şekilde göstermek istiyorum. Anam anam. Oğlum bu cidden bilgisayar lan. Of. Şuraya bakın arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Yani gerçekten Samsung'u buradan tebrik ediyorum. Cidden mükemmel bir teknoloji yapmışsınız. Aslında bu akıllı tabletlerin bilgisayar olması çok daha eskiden gelmiş bir teknoloji. Ama bu e, tablete yaptıkları bu olay, yani özellikle de kabına yaptıkları bu teknoloji cidden efsane. Cidden efsane ve aa bakın bu nasıl çalıştıracağım diye düşünüyordum ama şimdi çözdüm. Bakın arkadaşlar, bunun üstünde görmüş olduğunuz gibi üç tane çip var. Yani tableti buna taktığımız zaman otomatikman bu bununla eşleşmiş oluyor. Abi çok iyi ya. Çok iyi. Evet, ben hızlı bir şekilde bunların kurulumlarını yapmak istiyorum. Daha sonra teknik detaylarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kabı şu şekilde takalım bakalım. Aynen kalemdeki gibi bunun arkası da mıknatıslı. Bu ikisi birbirine şu şekilde oturduğu zaman birbirleriyle zaten birleşmiş oluyorlar. Şimdi de tabletimizi şöyle size de göstereyim. Klavyeye takacağız. Bakalım nasıl olacak. Şu arkasının altındaki çiplere oturtmamız gerekiyor. Şöyle. Of, tık diye bak, tık. Tık diye oturdu. Çok iyi. Ve arkasında da bunun şöyle bir e, ne derler, stand gibi bir şey var arkadaşlar. Bunu da böyle açıyorsunuz. Bunu bu şekilde kıvırdığınız zaman aynen bu şekilde bilgisayar görünümde olabiliyor. Şöyle çekeyim hatta daha rahat görün. Bu şekilde bilgisayar şeklinde olabiliyor. Kalemi de aynı şekilde arkasındaki bu boşluğa takıyoruz. Burada görmüş olduğunuz kapağı şöyle aşağıya eğiyoruz. Buradaki yere şöyle takıyoruz. Hop, takamadım pardon.
Heh, evet taktım. Bunu kapatıyoruz. Bitti. Bitti. Bundan sonrası zaten size kalmış. Abi çok iyi ya. Cidden efsane bir ürün. Cidden çok efsane bir ürün. Şimdi arkadaşlar teknik özelliklerine gelelim. Bu arkadaşın kapasitesi iki yüz elli altı gigabayt, RAM kapasitesi ise on iki gigabayt. İşlemci tarafına bakacak olursak üç gigahertzlik bir hızı var ve sekiz çekirdekli bir işlemcisi var arkadaşlar. Ağırlığını zaten söylemiştim, yedi yüz yirmi altı gram gibi bir şey. Ama kapla birlikte bir on gram daha artmış olabilir. Hatta şöyle yapalım. Kabı kapatıp size bir de göstereyim. Kabı da aynen bu şekilde arkadaşlar. Sanki laptopun kapağını kapatırmış gibi aynen bu şekilde kapıyorsunuz. Zaten o hiçbir şekilde ekrana zarar vermiyor. Ha, bu şekilde çantanıza atıyorsunuz, gidiyorsunuz. Bu kadar basit abicim. Tekrardan açacağınız zaman geliyorsunuz bu şekilde. Gene aynen laptop kapağı açar gibi böyle açıyorsunuz. Ben ters açtım ama pardon. <laughs> Şöyle göstereyim. Aynen bu şekilde açıyorsunuz. Arkasındaki çentiği de alıp şöyle koyduğunuz zaman alın size tabletli bilgisayar. Daha doğrusu akıllı bir bilgisayar. Evet arkadaşlar, kapla birleştirdiğimiz zaman böyle bir görünüm elde etmiş oluyor ve görmüş olduğunuz gibi klavyenin üzerinde, hani tamam klavyeyi geçtim de touchpad bile var ya. Touchpad bile var arkadaşlar. Yani görüyor musunuz şu anda mouse'u bile hareket ettirebiliyorum. Peki bu kadar mı? Hayır. Bunun bir de arkadaşlar DeX diye bir modu var. Yani Samsung DeX diye bir özelliği var. Şimdi size onu göstermek istiyorum. Bu moda sokmak için arkadaşlar öncelikle F N tuşuna basarak yukarıda klavyenin DeX tuşu var. Buna basıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi panelimiz kendini başka bir panele çeviriyor. Evet, bekliyoruz. Eh, geldi. Zaten tak diye de geliyor. Evet, şu anda arkadaşlar kendini bilgisayar moduna aldı. Az önce tablet modundaydı. Şimdi ise tam bir bilgisayar modunda. Yani az önce telefon ekranına benzer bir ekranı vardı. İşte galeri maleri her şey buradaydı. Şimdi ise bir laptop usulü bir ekranı aldı kendine. Sol tarafta işte tarihler, işte şarj kapasitesi, sağ tarafta da böyle işte eklentiler, tam böyle bir masaüstü şeklini aldı. Tam böyle masaüstü şeklinde bir görünüm sağladı bize. Bu şekilde olduğu zaman da tam size bir bilgisayar görünüm sağlıyor. Ama tabii ki de bu bilgisayar moduna aldığımız zaman sadece touchpad'de kalmıyoruz. Dokunmatiğimiz de gene aynı şekilde çalışıyor. Hatta şöyle dokunduğunuz zaman galeri gene açılabiliyor. Bu DeX modunu arkadaşlar sadece klavye üzerinden değil, tabletin içerisinden de yapabiliyorsunuz. Onu da ayarlara girerek oradan modu kapatıp tekrardan açabiliyorsunuz. Hatta kapatmayı da buradan yapalım. Evet, şu anda siz çok, e, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada bir bize ayar çıktı. Samsung DeX'i kapatmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz diye. Buna şöyle bir kere basıyoruz ve kendini DeX modundan çıkararak normal kendi moduna geçiyor. Evet arkadaşlar, sizlere bilgisayarı daha yakından göstermek istedim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda kendisi tablet modunda ve bunu DeX moduna olarak bilgisayara dönüştüreceğiz. Şimdi hazırsanız F N tuşuna basıyorum.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi beni de şu anda yansımadan görüyorsunuz. Huu, evet. Evet arkadaşlar, şu anda kendini bilgisayar moduna aldı. Uygulamaları sola attı ama uygulamalar tabii ki de gene aynı uygulamalar ve aşağıyı da resmen bilgisayar modunda yaptı. İşte şarj burada, Wi-Fi durumu, işte tarih falan her şeyi buraya ayarladı. Ve arkadaşlar sizlere şöyle bir yazı testi de yapmak istiyorum. Klavyeyi sizlere göstermek istiyorum. Touchpad'de de mouse'u istediğim gibi böyle kullanabiliyorum. Şöyle notumuzu açalım. Evet, şu anda yazı modunda arkadaşlar. Bakalım klavyede neler yapabiliyoruz. Şöyle rastgele random yazalım bakalım. Arkadaşlar bu arada klavyeden çıkan sesleri duyabiliyorsunuz değil mi? Yani o kadar böyle ince ve e, gürültüsüz bir ses geliyor ki gerçekten çok tatlı. Ya normal laptopun normal laptop klavyesinden bile daha sessiz bir sesi var arkadaşlar klavyenin. Özellikle bunu okul için kullanacak arkadaşlar bu konuda çok rahat edeceklerdir. Çünkü ders esnasında böyle daktilo gibi ses olmayacağı için kimse de rahatsızlık duymayacak bundan. Şimdi arkadaşlar tekrardan mesela işim bitti ve ben D E X modunu kapatmak istiyorum. F N'ye gene basıyoruz. Arkasından da D E X'e basarak bu şekilde tekrardan tabletimizi tablet moduna alıyoruz. Bu aleti gün içerisinde çok kullanacağımız için pil bizim için gerçekten önemli. Ama adamlar bunu düşünmüş ve gerçekten çok güçlü bir batarya koymuşlar arkadaşlar bunun içine. Pil ömrü için şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu alet sizi bir gün boyunca çok rahat bir şekilde götürür arkadaşlar. Ki şu anda şarjı yüzde kırk, hala kullanmama rağmen hala yüzde kırk. Yani bunu bugün boyunca kullansam herhalde şarjı yarına anca biter. Ondan sonra kamera var arkadaşlar. Kamerayı göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de kamerayı size göstereyim. Evet, kameramızı açtım ve şöyle size bu şekilde daha yakından göstereyim. Şu anda beni görüyorsunuz ama ben kendimi çok göremiyorum. Evet. Şu an açıkçası arkadaşlar kamerası cidden kaliteli ya. Ki arkadaşlar bu kameranın dört K otuz F P S bir çekim gücü var. Yani açıkçası bir tablete göre bence gayet iyi bir çekim kalitesi var arkadaşlar. Ki siz de görüyorsunuz şu anda. Ee, yani fena değil. Bence fena değil. Gerçekten güzel bir kamera sistemi de var bunun. Ama tabii ki de çok büyük olduğu için yani buna biraz alışmak gerekiyor. Cidden e, video çekerken ya, ya da bir şey izlerken cidden alışmak gerekiyor. Ama bir şey izlerken ben buna takıp izlemeyi tercih ederim. Ki izlemek demişken arkadaşlar, bu arkadaşın tam sekiz K Ultra H D'li bir izleme kalitesi var arkadaşlar. Yani sekiz K destekleyen videoları bu tabletten çok rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Yani sekiz K desteği var arkadaşlar. Onun dışında sistem hızı gerçekten inanılmaz. Görmüş olduğunuz gibi anında her yere girip çıkabiliyorum. Yani hiç bekleme şeyi yok. Hiç beklemiyor. Anında giriyor gördüğünüz gibi. Hatta şöyle Google'a girelim. Nerede Google? Ha.
Anında tık diye ya tık diye açılıyor. Hiç beklemesi yok. Kalemimizi göstermeyi unuttum arkadaşlar bu arada. Kalemimizle de istediğimiz gibi çizimlerimizi, notlarımızı yapabiliyoruz. Zaten e, Samsung Note telefonu kullananlar veya daha öncesinden de e, böyle kalemli tablet kullananlar hakimdir zaten. Size şöyle küçük bir karalama yapıp, çünkü benim çizimim biraz kötü olduğu için <laughs> şöyle hani istediğiniz gibi bu şekilde yazılar yazıp, yani böyle resimler çizip, ne bileyim istediğiniz gibi karalayabiliyorsunuz. Ki arkadaşlar ee, şöyle burada çizim yaptığımız zaman ya da bir şey yazdığımız zaman çıkan sese bakın şimdi. Abi çok iyi değil mi ya? Harika. Bayağı iyi. Bakalım sildiğimizde bir ses geliyor mu? Oo, <laughs> silerken çıkan sese bak. Çok iyi ya. Umarım bunlar da kameraya yansıyordur bu sesler. Yani resmen defteri çizer gibi bir ses efekti vermişler. Yani yazı yazarken bu sesler gerçekten çok tatlı olabilir arkadaşlar. Kalemimizde arkadaşlar şöyle bir özellik var. Görmüş olduğunuz gibi şurasında bir düğme var. Buna basılı tuttuğumuz zaman görmüş olduğunuz gibi kameramız açılıyor ve kamerayı açıkçası size bir kere daha göstermiş olayım buradan. Kamera bu şekilde, görüntü kalitemiz bu şekilde. Tabii bu ön kamerası. Bir de şöyle arka kamerayı alayım. Arka kamera da bu şekilde arkadaşlar. Şurada <laughs> video kamerasını ayarladığım için biraz bozuk arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz dağılmış orası. Burası e, ön kamerası da bu şekilde. Peki videosu nasıl? Video kamerası. Video kamerayı aldığımız zaman video kamerada bu şekilde ki zaten buradan da ayarlarımızı yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi üç tane ayar var. H D otuz, Full H D otuz ve Ultra H D otuz var. Biz Ultra H D alalım. Evet, Ultra H D de bu şekilde arkadaşlar. dört K ama otuz F P S'te, altmış F P S'imiz yok. Ee, ön kameramızda, ön kameranın, e, video kamerası da bu şekilde. Bunu da hatta Ultra H D ayarlayalım. Bu da bu şekilde ki bence ar-, e, ön kamerası, pardon, arka kamerası ön kameraya göre çok daha iyi. Yani buradaki görüntüden çok daha iyi. Ama bir tablete göre bence gayet kaliteli bir kamerası var. Evet arkadaşlar, tabletimiz bu şekilde. Ee, gerçekten arkadaşlar bu tablet inanılmaz kullanışlı bir tablet. Yani alacak arkadaşlar için, yani bilgisayar arayan arkadaşlar için söylüyorum. Gerçekten arkadaşlar tavsiye ederim. Yani iş için kullanacaksınız özellikle cidden tavsiye ederim. Çünkü yani hem bilgisayar hem tablet, yani ikisi bir arada. Ama tabii ki de hani bu tableti alırken sadece almak olmaz. Bence bunu almışken bunu da almanızı tavsiye ederim. Hatta eğer hani bunu almasanız bile Samsung'a özel tablet klavyeleri var ayrıyetten satılan. Onları da alabilirsiniz. Ben bunu aldım çünkü içinde böyle ma-, e, touchpad'i falan da vardı. O yüzden hoşuma gitti ve bunu almak istedim. Rengi falan da gayet uyumlu tablete. Yani eğer oyun oynamayacaksanız, sadece iş ve okul için kullanacaksanız cidden tavsiye ederim arkadaşlar. Yani oyun oynayacaksınız, Daha iyi bir bilgisayar almanızı tavsiye ederim. Ki ben bunda çok oyun oynayacağımı da düşünmüyorum ki ben diyorum bunu. Ben böyle dokunmatik yüzeyden çok oyun oynamayı seven birisi değilim arkadaşlar ki oyun oynayan birisi olmama rağmen yani dokunmatik yüzeylerde oyun oynamıyorum genellikle. Yani oynayacaksam adam gibi ya PlayStation oynarım ya da bilgisayardan oynarım. Öyle daha çok tercih ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar bir inceleme videomuzun daha sonuna geliyoruz. Ee, gerçekten arkadaşlar hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle inceleme videoları gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bu videoda bol bol like bekliyorum arkadaşlar. Umarım sizlere bu tableti güzel bir şekilde anlatabilmişim. Umarım sizlere bir yararım olabilmiştir. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.